Bugün size tavuk yumurtası çıkımını anlatacağım. Tavuk yumurtaları biliyorsunuz yirmi bir gün sonrasında çıkıyorlar. Ee, burada gördüğünüz viyolde şu an tavuk yumurtaları var. Bu viyolde e, şu şekilde yumurtaları birbirine, yani yumurta içinde yavru duvara yapışmasın diye sağa sola yatırıyor. Belli bir zaman aralıklarında ayarlanıyor bu viyol. Ve tavuk yumurtaları on sekizinci günden sonra bu gördüğünüz üniteye alınacaklar. yirmi birinci günde de burada çıkacaklar inşallah. Tavuk yumurtalarının bulunduğu kuluçka makinesi el yapımı bir kuluçka makinesi. Şöyle görüyorsunuz, gayet doğal bir buzdolabı olarak görüyorsunuz. El yapımı. Burada gördüğünüz termostatlar var. Bu gördüğünüz beyaz termostat bütün makineyi, yani bütün makinedeki şeyleri kontrol eden termostat. Bu da nemi gösteriyor içindeki. Bu içerideki sıcaklığı gösteriyor. Bunlar da burada yine bir termostatımız var. Bu da yine önlem için burada. Burada da var. Ve içeride de var bir tane. Şurada. Bunlar da önlem için alınan termostatlar. Hepsi bağlanmış. Evet, bu aşağıda gördüğünüz fan. Fanın önündeki gördüğünüz de spiral kauçuk. Fan dönüyor ve spiral kauçuğu ısıtıyor. Ve spiral kauçuktan çıkan ısı da bütün makineyi ısıtıyor bu sayede. Ee, bu da bu şekilde, yani makinenin ısısını sağlıyor aşağıdaki fandan. Su var. Yine o da nemi ayarlasın diye konulan bir şey böyle. Bu şekilde el yapımı bir kuluçka makinesinde tavuk yumurtalarının çıkmasını bekliyoruz. Şimdi tavuk yumurtalarını da anlatacağım. Yani hepsinde belki aynı bilmiyorum ama şu anki tavuk yumurtalarının çıkımı için ısı ve nem oranını söyleyeceğim size. Çıkmadan önceki ısısı otuz yedi buçuk e, ol, olmak zorunda. otuz yedi buçukta yani. E, ve nemi de elli beş ile altmış derece arasında olmak zorunda. Çıkım yani on sekizinci günden sonra çıkım ünitesine koyulduktan sonraki derecesi de sıcaklığı bu gördüğünüz otuz yedi nokta iki olmak zorunda. ikiye getirilecek. Nemi de altmış beş civarında falan getirilmesi gerekiyor. Son çıkımına üç gün kala. Bu arada burada tabakta gösterdiğim suyun haricinde bir de e, buhar nem makinesi var burada. Şurada hemen yan tarafında. Bu herkesin kullandığı, evi için, bebeği için, çocuğu için kullanılan bir nem makinesi. Bu şekilde yine makineye bağlandı ve bu da bu nem makinesi de bu gördüğünüz beyaz termostata bağlı. Termostat ona komut vererek içeriye nem vermesini sağlıyor. Evet, yumurtaların oluşup oluşmadığına bakıyoruz ve bu olmuş gördüğünüz gibi. Şu an beş on taneye yakın baktık, hepsi olmuş. Bu olmamış. Ampul gibi parlıyor, görüyorsunuz. Bunu ayıklıyoruz.
Evet. Bu olmuş. Değişik olmuş. Çok güzel. Bakın damarları belli oluyor. Çok tatlı. Evet. Şimdi bu olmamış. Görüyorsunuz. Bu olmuş. İç dolu. Damarlarına bakın. Bunu koyalım. Bu da olmuş. Damarlarına bakın. Evet. Bu da olmuş. Ay çok güzel. Bu da olmuş. Çok pürüzsüz görünüyor bakın. Bu olmamış. Gördüğünüz gibi. Boş. Ve bu da olmuş. Bakın damarlarına bakın. Gördüğünüz gibi beş tane file verdik. Çok iyi bir sayı bu. yirmi bir tanesi oluşmaya devam ediyor. Viyolde görüyorsunuz şu an. Yumurtalarımız çatlıyor. Bir tanesi şurada göremiyorsunuz. Bak şurada hareket ediyor. Çıkmaya çalışıyor. Üç tanesi çıktı. Şöyle. Arkadakiler bayağı kırmış. Bakın görüyor musunuz? Bu kırık. Şuradakiler kırık. Bu da kırık. Hepsi kırık. Çıkacaklar. Seslere bak. Çok güzel sesleri geliyor. Onion. Bakın şu arkada onun e, şeyi var. Göbek bağı arkadaşlar. O göbek bağını içine çekmesi lazım onun. Yani siz elinizle sakın çıkarmayın yumurtalardan civcivleri. Haberiniz olsun. Kendi kendine çıkması gerekiyor.
on dokuzuncu günde doğdular bunlar ve çok da tatlılar. Tombik tombikler, merak etmeyin. Ee, sıcak ışıkta burada duruyorlar. Bunlar on dokuz günlük. Bunlarsa yirminci gün bebekleri, yani bugün. Bugün onların yirminci günleri ve bir, iki ve üç. Kendini buraya attı. Burada <laughs> bebeğimiz var bir tane. O da bunlar da bu üçlü grupta yirminci gün bebekleri. Sanırım şurada kırık var. Hmm, şu kırık da belki bugün çıkabilir. Birkaç tane daha kırık var. Bugün çıkabilir. Normal günleri biliyorsunuz yirmi bir gün tavukların. Ama ortam çok güzeldi sanırım. O yüzden dayanamayıp çıktılar. yirminci gün bebeklerimiz.